Evet, şimdi neredeyiz? Şimdi stadın yine arka tarafında Balcanlı'nın Hekimköy tatlısındayız. Uzun zamandır görüyordum ama bir uğrayalım bakalım. Ustam merhaba, kolay gelsin.
Merhaba abi, hoş geldin.
Burada böyle taze lokmaları yapıyorsun herhalde.
Evet abi, sıcak sıcak.
Evet.
Lokma, halka, taş kadayıf.
Kaç yıldır buradasınız?
Abi dört sene oldu.
Dört senedir aynı yerde.
Evet.
Böyle sıcak sıcak. Bu bizim Adana'mızın meşhur halka tatlısı. Taş kadayıf. Taş kadayıf cevizli oluyor.
Cevizli var, yarımlar cevizli, yuvarlaklar kaymaklı abi.
Kaymaklı da var.
Evet.
Tulumba tatlısı.
Tulumba. Fıstıklı sütlü halkamız.
Fıstıklı, sütlü ve halkalı. Bunların hepsini burada yapıyorsunuz herhalde ustam.
Aynen öyle abi. Hepsini burada yapıyoruz. Öbür çeşitlerimiz de akşama doğru çıkıyor.
Başka ne çeşitleriniz var?
Abi şam tatlısı var, burma var, Adana burması tekerlek.
Evet. Şöyle. Peki günün her saatinde hemen hemen böyle sıcak tatlılar burada yapılıyor.
Aynen abi, aynen. Akşam bire kadar açığız.
Heh, gece bire kadar açıksınız.
Evet.
Gündüz kaçta açıyorsunuz?
Gündüz abi saat onda başlıyoruz tatlıya.
Lokasyon olarak bir de yerinizden bahsedersen.
Abi e, yeni Çınar, Adana Sarıçam Çınarlı Mahallesi, Hekimköy Bulvarı.
Hekimköy Bulvarı'nın hemen başında zaten.
Aynen öyle abi.
Var abi, yuvarlakla kaymaklı içinde.
Ondan versene üç tane.
Tamam abi, şöyle vereyim ben sana. Paket mi olacak?
Ha, bir tane
Buyur abi, hoş geldiniz.
Üç tane.
Üçer tane ver işte. Üç tane bundan, üç tane.
Tamam abi, hemen üçer tane veriyorum.
Sağ ol.
Bu lokmayı orada pişirdikten sonra buraya şireye koyuyorsun herhalde.
Aynen öyle abi.
Ondan sonra da dinlenmeye. Aynı zamanda şam tatlıları da var. Yine bizim Adana yöresine özel şöyle üzerindeki fıstık. Ustam da burada lokmaları yapmaya devam ediyor. Birazdan şiresine koyup dinlenmeye alacağız.
Aferin abi.
Şimdi de böyle kaymaklı tatlılarımızı atıyoruz içerisine.
Biraz önce yan var.